13 Ocak 2024 Cumartesi, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana koşularını yorumlayacağız. İstanbul programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Adana programında 9 koşu var. İkinci altılı ganyan hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. İlk altılı ganyan tahminlerimiz ve genel olarak her iki altılı şablonu, yarış günü saat 10 civarında WhatsApp üyelerine paylaşılacaktır. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Dördüncü koşu. 4 numaralı Akınay'ın liderliği alacağı bu yarışta, süratli bir tempo bekliyoruz. Özellikle iç kulvardan çıkacak olan 1 numaralı Pamukçu, mutlaka öne erken gelip rakibini biraz zorlayacaktır. Yine iç kulvar avantajı olan tempo atlarından 6 numaralı Çelikmert de önlerde olup yarışa sürat katabilir. 7 numaralı Endgame, bu tempoda orta sıralarda yarışı takip edecek ve etkili düzlük sprinti ile söz sahibi olmaya çalışacaktır. Bizce Müslüm Çelik idaresinde bunu başarabilir. Grup kendisi için uygun sayılır. İlk sıradan yazalım. Önlere yakın gidecek olan 5 numaralı Başyapıt, rakiplerinin birbirini yormasını bekleyecek ve düzlükte ilk hamleyi kendisi yapacaktır. Öndeki atları atlayacağını ve geriden gelecek olan ataklara da direnebileceğini düşünüyoruz. Kuponların olmazsa olmazıdır. Son olarak 2 numaralı Tahsin Ağa'yı Sprint Er at kontenjanından yazalım. Bu safkanın potansiyelinin çok yüksek olduğunu belirtelim. Gücünün altında koşuyor olsa da bugün bir çıkış yarışı yapabilir. Eray Çizik'te Kocaeli'de kazanarak moral bulmuştu. Bugün devamını getirebilir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 7, 5, 2 şeklinde oldu. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor.
YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. 5. Koşu. Şartlı bir yarışta Urfa'da hazırlanıp gelen iki ismi çok beğendik. Bunlar 1 numaralı Akyıldırımoğlu ve 6 numaralı Ünlü Çocuk'tur. Akyıldırımoğlu biraz çalışarak derece çıkarmaya çalışmış fakat, tayın genel görüntüsü çok iyi. Biz bugün ilk yarışında mutlaka iyi koşacağını düşünüyoruz. Ünlü Çocuk'ta da Müslüm Çelik var, iyi idman durumunun hakkını mutlaka verecektir. 2 numaralı Bodyguard ve 4 numaralı Super Day, Adana'nın gözde tayları oldukları için kuponlara eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 6, 2, 4 şeklinde oldu. 6. Koşu. Bu koşuda çok süratli bir tempo olacak. 1 numaralı Boğazkesen ve 6 numaralı Zafer Meydanı, mutlaka liderliği isteyen süratli isimlerdir. Kalan isimlerin çoğu liderliğe hamle yapan ayağına seri atlardır. Sadece 3 numaralı Fando ve 7 numaralı Nazlı Meltem geride mecburen bekleyecekler. 6 numaralı Zafer Meydanı, her şeye rağmen kalitesi ile çıktığı gibi bitirebilir. Fakat iyi koşsa da son metrelerde geçilebilme ihtimali var. Yarışta çok süratli geçecekken tek önermek riskli olur. 2 numaralı Efkarlı Efe, son yarışın tekrarlarsa mutlaka birincilik mücadelesinde adını duyurur. Ama 7 gün ara ile aynı performansını sergileyemeyebilir. 3 numaralı Fando sonlarda sert gelecektir. İhmal etmemek gerekir. 4 numaralı Kapaklıcan ve 5 numaralı Mucit Tay, buranın sigortası olurlar. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 6, 2, 3, 4, 5 şeklinde oldu. 7. Koşu. 2 numaralı Chariot için fazla söze gerek yoktur. Daha önceleri Son of Cougar için şampiyon tabiri kullanmıştık. Fakat Chariot'un da farklı bir isim olduğunu ve son yarışında Son of Cougar'ı geçebileceğini anlatmıştık. Nitekim bizi yanıltmadı ve çok güzel bir mücadele ile kazanmasını bildi. Chariot, Son of Cougar ile olan yarışında daha son 600'lerde kazanacağını belli etmişti. Ona göre çok rahat tempoda yarışı sürdürmüş ve düzlükte rakibini eze eze geride bırakmıştı.
O yarışından sonra da mükemmel formunu devam ettiren safkan, 3 haftalık dinlenmeden sonra bugün bu yarışa katılıyor. Rakipleri elbette armut toplayacak isimler değil fakat, bu formu ile Chariot'u geçmeleri biraz zor gözüküyor. 2 numaralı Chariot, günün sağlam bankosu olarak yazılabilir. 8. koşu. Bu koşunun ağır tempoda geçecek zor bir yarış olduğunu belirtelim. Liderliği alabilecek isimler, 4 numaralı Rockstar ve 1 numaralı Fahrenheit'tir. İkisi de bizce çok şanslı olur. Ciddi rakipleri olsa da, düzlükte buradaki atlara direnebilecek kapasitedeler. 2 numaralı Aşkartay, beklenen yarışlarını yapamadı. İyi koşuyor olsa da kazanamamış olması bizi tedirgin ediyor. Bu sebeple 3. sıraya aldık. 3 numaralı Hızlı Kuruş İdman pistinde beğendiğimiz isimlerden biridir. Bu safkanda iyi koşup kazanamıyor olsa da, bugün bir şans verilmelidir. 6 numaralı Büyük Kahraman ve 7 numaralı Kanarhan, geniş kuponlara eklenebilecek formda isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 1, 2, 3, 6, 7, şeklinde oldu. 9. koşu. Günün son koşusunda yine zorlu bir yarış izleyeceğiz. Şartlı bir mücadelede iki ismi çok beğendik. 2 numaralı King Rüzgar, iyi işleri ile notlatımız arasına aldığımız bir isim. Bugün Müslüm Çelik idaresinde ilk yarışını kazanabilir. Çok uzun işlerle uzun zamandır sahada olan 5 numaralı My Star, bugün mutlaka değerlendirilmelidir. 7 numaralı Derin Nehir ve 8 numaralı Silk Spectre ise, sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıramamız, 2, 5, 7, 8, şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında bilgi alabilirler.